Bir işletmede garson olarak çalışıyorsunuz. Yaptığınız iyi hizmet karşılığında turist size 50 euro bahşiş veriyor. Akşam eve gidiyor. Bir gün sonra sizi arıyor, diyor ki ben size yanlışlıkla 50 TL vereceğime 50 euro vermişim. Onun 45 eurosunu bana geri ödeyin. Tepkiniz ne olurdu? Geri verir miydiniz? Yoksa vermez miydiniz? Dilerseniz gelin hikayeyi kahramanından dinleyelim.
Kabul edin ve kalan 45 euroyu Türk lirası karşılığı olarak bana geri göndermekte yardımcı olun. Yaklaşık 2000 TL'ye tekamül ediyor diye söylediler. Biz de hemen IBAN istedik, bilgileri istedik. Attılar direkt 2250 TL para attık onlara. Dekont attım. Çok teşekkür ettiler. Bayağı ilgilendim. Hesabımı falan ödedik. Giderken de bana bahşiş bıraktılar. Bahşiş 50 lira yerine 50 euroymuş. Ertesi gün bana ulaştılar. İşletmemizin WhatsApp hesabından. Tabii ki ben de 50 euroya gayet şaşırdım. Normalde yani burada olacak bir şey değil. 50 euro 2500 TL para yapıyor o civarda. Yani kimsenin verebileceği bir bahşiş değil. Ben de şaşırdım. Neyse dedim. Cebime attım. Sevindim iyi kötü, yalana gerek yok. Bunu arkadaşlarıma söyledim, inanmadılar. Dediler bu senin paran dediler. Ben de artık fazla diretmedim. Kendimi şey yapmadım, öne sürmedim fazla. Bir sonraki gün WhatsApp hesabımızdan bize ulaşmışlar işletmenin. Biz size 50 TL yerine 50 euro vermişiz. Kusurumuza bakmayın. Biz size sadece 5 euroyu bahşiş olarak bırakmak istiyoruz. Bize 45 euroyu geri Türk lirası olarak gönderebilir misiniz dediler. Biz de dedik sorun yok. Hepsini de gönderebiliriz ama öyle dedilerse ben de 45 euroyu tek gönderdim. Yani Türk lirası olarak bize gayet şeyde bulundular. Teşekkürde bulundular. Şükranda bulundular.